Merhaba arkadaşlar. Bu derste arkadaşlar dayanıklık konusunu anlatacağım, işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Dayanıklık dediğimiz zaman arkadaşlar genelde katı cisimler üzerinde dayanıklık üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Dayanıklık dediğimiz zaman katı maddenin, katı maddenin uygulanan kuvvet karşısında şeklini koruma özelliğine dayanıklık diyoruz arkadaşlar. Yani bir dış kuvvet uygulandığı zaman cismin şeklini, biçimini koruma özelliğine biz dayanıklılık olarak ifade ediyoruz. Şimdi her cismin bir dayanıklı şeklini koruma direnci var arkadaşlar. Dolayısıyla bu sınırı aşırırsa cisim şeklini ve biçiminde değişiklik meydana gelir. Yani cisim deforme olur. O da yani kopma olur, eğilme şeklinde gerçekleşebilir. Aynı zamanda aynı zamanda dayanıklılık katı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bu aynı zamanda dayanıklılık olayı arkadaşlar katı maddelerin cinsine bağlıdır ve aynı zamanda şekil, boyut biçimlerine nedir arkadaşlar? Bağlıdır. Bir cismin boyutları artarsa dayanıklılığı azalır. Bunu Galileo arkadaşlar küp kök yasası ile açıklamış. Cisimlerin boyutlarını arttırdığımız zaman hani bir silindir, bir küp düşünelim. Arttırdığımız zaman alan iki kat artarken yani karesini aldığımız zaman kesit alan arkadaşlar bir R yarıçapı A boyutlu diyelim, bir küp diyelim. İki katını arttırdığımız zaman arkadaşlar kesit alanı dört katına çıkar. Yani A kare iki A yaptığımız zaman karesini aldığımız zaman ne yapar? dört A kare yapar. dört katına çıkar kesit alan. Ama hacme geldiğimiz zaman arkadaşlar hacmi sekiz katına çıkar. Bakın A boyutlu bir küpün hacmi A küpse iki A boyutlu bir kübün hacmi arkadaşlar, kübünü aldığımız zaman biliyorsunuz A küp bir karenin kübün hacim bağıntısı aldığınız zaman ne yapar? sekiz A küp olur. Ve bu şekilde arkadaşlar boyutlar arttığı zaman genelde bütün cisimlerin dayanıklılığı arkadaşlar azalır.
Bu canlılar için de aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Canlının da boyutları arttıkça arkadaşlar dayanıklılığı azalır. Kendi ağırlığını taşıyabilme özelliği azalır. Yani bir karınca kendi ağırlığının birkaç katı fazlasını taşıyabilirken bir fil arkadaşlar taşıyamaz. Kendi ağırlığını zor taşıyabilir ama kendi ağırlığından büyük bir cismi üstüne koyduğu zaman fil ne yapamaz? Taşıyamaz. Ve şöyle düşünelim. Eşit yükseklikten bir kediyi, bir köpeğe veya bir fili attığımızı düşünelim. Malum bunu siz de biliyorsunuz ki kedide önemli bir hasar düzensizlik meydana gelmez. Ha, köpekte belli bir oranda bir kırılmalar meydana gelir ama fil biliyorsun düştüğü yerden ne yapamaz? Kalkamaz. Yani canlılarda da arkadaşlar dayanıklılık boyutla ters orantılıdır. Boyut ne kadar küçük olursa canlı küçüldükçe o canlıların dayanıklılığı artar. Bir de katı cisimlerde dayanıklılık dediği zaman kendi ağırlığına karşı dayanıklılık olayı var arkadaşlar. Yani kendi ağırlığına karşı bir dayanıklılık olayı var. Cisimlerin aynı cins maddeleri arkadaşlar karşılaştırılması yapılırken, bu maddelerin karşılaştırılması yapılırken dayanıklılık dediğimiz zaman arkadaşlar kesit alanın hacmi oranı. Kesit alanın hacmi oranı bize dayanıklılığını verir. Bu değer arttıkça dayanıklılık artar. Yani dayanıklılık kesit alanına doğru orantılıdır. Hacimle nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Burada bir silindir aldık. Gördüğümüz silindir aldık arkadaşlar. Silindir aldığımız zaman silindirin yarıçapı, yüksekliği h. Dolayısıyla buradan aldık pi r kare kesit alan. Hacimde pi r kare h. Bunlar ne yapar arkadaşlar? Birbirini götürür. Geriye ne olur? bir bölü h kalır. Yani bu şunu demek istiyor. Düzgün geometrik cisimlerde işte yükseklik arttıkça, yani bir anlamda boyut arttıkça cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı azalır sevgili arkadaşlar. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı azalır. Burada arkadaşlar şu ifadeyi hiçbir zaman unutmayalım. Yani dayanıklılık demek ki cismin, bir cismin dış kuvvete karşı dayanıklılığı olayı var. Uygulandığı zaman yani şeklini, biçimini koruma özelliğine o cismin dayanıklılığı diyoruz. Ha. Dayanıklılık katı maddeler için ayırt edici bir özellik. Cisimlerin kendi ağırlıklarına, aynı biz karşılaştırmalarımızı yaparken aynı cins cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığını karşılaştıracağız. Ve bu da ne? Kesit alan bölü hacim ilişkisinden ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendireceğiz. Yani biz düzgün geometrik cisimlerin kesit alan ve hacim ilişkilerini ne yapacağız arkadaşlar? Bileceğiz. Dolayısıyla kesit alan hacim oranı ne yapıyor? Bize o cismin dayanıklılığını veriyor. Ve dayanıklılık o cismin aynı cins maddeler için karşılaştırma yaptığımız zaman Boyut arttıkça ne yapıyor arkadaşlar? Dayanıklılık azalıyor. Düzgün geometrik cisimlerde dayanıklılık bir bölü H, yani yükseklikte ters orantılı arkadaşlar. Ve canlılarda da değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar küçük canlılar büyük olanlara göre nedir arkadaşlar? Daha dayanıklıdır. Yani bunu günlük hayattan belli bir yükseklikten köpeğe falan attığımızda gerçekleşecek bir olay sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir maddenin arkadaşlar dayanıklılığı sıcaklık arttığı zaman azalır. Çünkü arkadaşlar genleşme meydana gelir. Genleşme meydana geldiği zaman arkadaşlar hacim kesit alandan daha fazla artar. Yani bir maddenin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı sıcaklıklı arttığın zaman ne yapar arkadaşlar? Azalır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, arkadaşlar burada bir sorumuz var. Bakın iki R yarıçaplı, iki R yarıçaplı ve R yarıçaplı sevgili arkadaşlar silindirler var. Bunun birinin yüksekliği iki H, birininki üç H, diğerininki de ne? H. X, Y, Z silindirler arkadaşlar. Bunların dayanıkları arasındaki ilişki nedir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi genel bağıntımız arkadaşlar bunlar aynı cins madde. Farklı cins maddelerin formüllerle karşılaştırılması yapılmaz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada şey yaptığım zaman dayanıklılık genel ilişkimiz ne? Kesit alan A ile gösteriyorum. Hacim. A nedir? Kesit alan. V ne? Hacim. Dolayısıyla arkadaşlar genel ifadeyi yazdığım zaman bakın alıyorum. Aldığım zaman arkadaşlar buradan aldığım zaman bakın bunun kesit alanı alıyorum. Değil mi? Ne diyorum? Kesit alanı daire alanıdır. Bir kesit alan silindirin nedir? Arkadaşlar aldık dört pi r kare. Yarıçapı iki R. Bir iki R'nin kare dört pi r kare yapar. Dolayısıyla hacmi ne? Alan çarpı yüksek dört pi r kare bölü iki h. Dolayısıyla arkadaşlar bak şu kesit alanlar gitti, ne oldu? Ben x için yaptım. Bakın bir bölü iki h çıktı. Artık arkadaşlar genel anlamda kesit alanı kullanmaya gerek yok. Y cismini kullandığımız zaman bak hemen alan hacimle uğraşmıyorum. Ne diyorum? bir bölü h. Z için geldiğim zaman ne diyorum arkadaşlar? Alıyorum bir bölü üç h. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi yazdık. Yüksekte boyutla düzgün cisimlerde değil mi? Ters orantılı sevgili arkadaşlar. Bu şekilde sıraladığımız zaman sevgili arkadaşlar değil mi? En küçük diye nedir? Buradan, buradan değil mi? bir bölü h büyüktür bir bölü iki h. O da büyüktür bir bölü üç h değil mi arkadaşlar? Bu dayanıklılık şeyi. Dolayısıyla arkadaşlar burada değil mi? Bir sabitimiz dayanıklı h değeriyle ne? Ters orantılı.
Bu ters olan üç H en büyük değer olduğu için o zaman ne yapıyorum? D Y değil mi? Büyüktür D X, o da büyüktür D Z şeklinde dayanıkları ne yapabilirim arkadaşlar? Sıralayabilirim. Kendi ağırlıklarına karşı. Arkadaşlar genelde dış kuvvete karşı dayanıklılık oluştuğu zaman direkt o zaman kesit alanla ilişkiyi ne yapabiliriz arkadaşlar? Kurabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar yine aynı şekilde bir örneğimiz var. Bakın bir silindir arkadaşlar kaç? Bir dört parçaya ayrılmış arkadaşlar. Bakın yataydan, düşeyden ayrılmış. Dolayısıyla D bir bölü D iki dayanıklılığı nedir diyor arkadaşlar. Hemen aynı cins madde bunlar değil mi? Ne diyorum? Kesit alan hacim ilişkisi. Bakın. Dolayısıyla bunun kesit alanı neymiş diye. Bunun kesit alanı ne diyorum arkadaşlar? iki S diyorum bakın. Tamam mı? Bunun yarısı buranın kesit alanı ne? S arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü dörtte bir bak yarıdan payla kesilmiş arkadaşlar. Yüksekliğine H. Dolayısıyla hemen bakın D bir bölü D iki oranı diyor bize arkadaşlar. Aldım. Bakın yazıyorum. Ne diyorum? Kesit alan bölü hacim. iki S çarpı iki H. Diğerine geldim. Kesit alan ne? S. Hacmine geldik ne arkadaşlar? S çarpı H. Bak şu şekilde ne yapıyorum? Kesit alan hacim oranlarını arkadaşlar ne yapıyorum? Yazıyorum. Düzenlediğim zaman arkadaşlar gitti gitti buradan düzen şey yaptı. Buradan da düzenlediğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? bir bölü iki çıktı. Demek ki arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Ne oldu? Demek ki D ikinin kes dayanıklılığı iki nolu cismin dayanıklılığı bir nolu cismin dayanıklılığı nedir arkadaşlar? İki katına nedir? Eşittir. İşte arkadaşlar bu tip sorularda genel anlamda sevgili arkadaşlar e, genel anlamda bu aynı cins maddelerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklı gibi sorularla çok karşılaşırsınız arkadaşlar. Burada kesit alan hacim orantılı ya bakarak cisimlerin dayanıklılığı hakkında bir bilgi ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar genel olarak kesit alanı sabit olan düzgün geometrik yapılı cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklarını karşılıkan cisimlerin direkt kesit alana bakmadan yüksekliklerine bakabiliriz. Ve yükseklik arttıkça arkadaşlar dayanıklılık azalır sevgili arkadaşlar. Yine kesit alanı sabit olan bakın düzgün geometrik yapılı cisimlerin dış kuvvetlere karşı, bak kendi ağırlığına karşı değil, dış kuvvetlere karşı dayanıklarını karşılaştırırken de cisimlerin kalınlıklarına doğrudan bakmamız yeterlidir arkadaşlar. Bu sefer de ne yaparız? Kalınlık arttıkça ne yapacak? Dayanıklılık artacak. Genelde yüksek binalarda değil mi? Kolonlar. Kolonların kalınlığı ne kadar fazla olursa onun dayanıklılığı ne kadar O kadar ne yapar arkadaşlar? Fazla olur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar fazla olur. Bu ifadeyi şey unutmayalım sevgili arkadaşlar. Ve genel anlamda karşılaştırma yapılırken aynı cins maddeler üzerinde ne yapacağız arkadaşlar? Karşılaştırmalarımızı ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağız. Bu bilgileri şey yaptıktan sonra arkadaşlar şunu da biraz bilelim, matematiksel bilgi. Bir cismin boyutları hangi oranda değişirse değişsin, kesit alanı değerin karesiyle, hacmi de arkadaşlar kübüyle orantılı olarak değişir. Yani hacim kesit alanından daha fazla artıyor. Dolayısıyla arttığı için de dayanıklılık ne yapar arkadaşlar? Azalır. Evet arkadaşlar, sonuç olarak canlılar için de arkadaşlar aynı katılarda geçerli durum canlılarda geçerli arkadaşlar. Büyük yapılı canlıların kesit alan hacim oranı küçük olduğu için dayanıkları daha küçüktür. Yani canlı küçülünce bir karıncanın kesit alan hacim oranı arkadaşlar filden büyüktür. Dolayısıyla bir karınca file göre kendi ağırlığına karşı daha dayanıklıdır arkadaşlar. Bunu direkt yani şöyle düşünün, yükseklikten düşme durumu olarak karşılayabilirsiniz. Küçük yapılı canlılar belli bir aynı yükseklikten düştüğü zaman nedir? Büyük yapılı canlılara göre daha az zarar görürler. Mesela bir fil arkadaşlar dış kuvvetlere karşı bir kentten kabul edilmeyecek kadar dayanıklıyken, bak bir fil dış kuvvete karşı daha dayanıklı ama kendi ağırlığına karşı dayanıklı nedir arkadaşlar? Daha düşüktür karıncaya göre. Yani kendi ağırlığını bile taşımakta ne yapar? Zorlanır. Sevgili arkadaşlar, bu bilgiler dayanıklılık için bu bilgileri verdik, ifade ettik. Bu genel ifadeler üzerinden son mesela arkadaşlar son bir şöyle bir soruyla kapatalım. Bakın sevgili arkadaşlar, bir son bir şey yapıp bırakacağım, ifade edelim. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle aldım, bakın arkadaşlar eşit yüksekte bakın alıyorum, bakın aldım sevgili arkadaşlar, aldım. Mesela aynı cins maddeden yapılmış, bak yükseklikleri aynı arkadaşlar. Tamam mı? Yükseklikleri aynı. Bunun yarıçapı üç R, bunun yarıçapı iki R, bunun yarıçapı da ne arkadaşlar? R vermişim. A B C silindirleri mesela A B C silindirleri arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bunların ben kendi ağırlıklarına karşı dayanıklı dediği zaman arkadaşlar bakın A B C bunlar aynı cins maddeden yapılmış. Tamam. Kendi ağırlıklarına karşı dayanıklı dediği zaman bakın kendi ağırlıklarına karşı dayanıklı. Kendi ağırlıklarına Karşı. Kenar karşı dediği zaman ne diyorum? Arkadaşlar kesit alan bölü hacim. Dolayısıyla kesit alanlar hepsinde gittiği için değil mi arkadaşlar? Hani alıyorum bak şunu bir tanesini aldım. Pi r kare h. Pi r kare hacim ne? Pi r kare çarpı h. Dolayısıyla kesit alanlar gitti, ne oldu? bir bölü h. Bakın hepsinde yükseklik aynı. Aynı cins maddeden yapılmış ve kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığı hepsinin eşit arkadaşlar. Kendi ağırlıklarına karşı dayanıklığı hepsinde nedir arkadaşlar? Eşittir. Kendi ağırlıklarına karşı. Ama bakın arkadaşlar dış kuvvete karşı. Dış kuvvete karşı. Dış kuvvete karşı. Tamam mı arkadaşlar? Dış kuvvete karşı dediği zaman sevgili arkadaşlar bu sefer bakın kesit alana bakarız sevgili arkadaşlar. Kesit alanlara. Tamam bak kesit alanlara bakıyorum. Bir dış kuvvete karşı, yani ben dışarıdan bir ağırlık uyguluyorum bunların üzerine. Uyguladığım zaman direkt kesit alana bakıyoruz. Bak hacim şey diye uğraşmıyoruz. Dolayısıyla dış kuvvete karşı dediğimiz zaman A'nın B'den büyük, o da nedir? C'den büyük sevgili arkadaşlar. Dış kuvvete karşı dediği zaman sevgili arkadaşlar, dış kuvvete karşı dediği zaman direkt kesit alana bakıyoruz. Hangisinin? Tabi düzgün cisimler için geçerli. Kesit alanı büyük olanın sevgili arkadaşlar eşit boylar verilmiş. Dış kuvvete karşı dayanıklılığı nedir? Daha büyüktür sevgili arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İyi, iyi günler.